Arkadaşlar gördüğünüz gibi kayıt yapıyorum. Başlattım. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Kankamla gideceğiz ama arkadaşlar kankamın da şeyi var. Çünkü o da yapar. Ben bir kaldırayım. Evet, hayvanları alalım. Evet, gideriz arkadaşlar artık. Gidelim. Ben lens kullanacağım. Evet, tamam. Aşağı inelim. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız şu anda. Ha, bir de bunları alacağız değil mi? Aa, evet, unuttuk bunları almayı. Hemen alalım. Ay pardon, giyindim. Hı, gidelim evet. Heh, biraz daha para alalım. Arkadaşlar bir şey alma. Aa, bizim zaten kredi kartımız vardı. Niye bir daha para aldık? Ya Serra, seninle ne yapacağımızı bilmiyorum. <laughs> Ne yapalım? Tamam. Girelim. Tamam. Evet arkadaşlar, artık havalimanına gidelim. Geldik. Evet. Şöyle taksiden ineyim. Teşekkürler beyefendi. Arkadaşlar geldik. Evet. Pasaportların, pasaportlarınızı görebilir miyim? Tabii ki de. Tamam. Sıradaki. Biz aynı uçaktayız. Tamam. Hı. Tamam. Şöyle koyun lütfen. Bir ölçelim. Tamam, gayet iyi. Buraya koyun ki efendim. Onları tamamen bir kontrolden geçirelim. Tamam. Efendim bunun içinde bir hayvan bulundu. Biz sana söylemeyi unuttuk. Evet. Ha, siz olsunuz değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, biz bunu daha önceden söylemiştik. Alayım ben. Allah, bavulları açtık. Penguen götüren biz. Aynen ya. Efendim bir kontrolden geçirelim. Ya bu kaç tane kontrol? Bilmiyorum efendim ben de. Neyse. Hı, bırakalım.
Tamam, iyi. Gayet iyi. Siz de geçirin. Bunların içinde hayvan var. Tamam. O zaman bir bakayım ben. Bir bakayım, gösterin bakayım. <laughs> Anam inanmam. Siz bir geçin lütfen. Tamam, gayet iyi. Sıradaki gelsin. Zaten hayvanın içine ne koyabiliriz ki? Ben de bilmiyorum efendim. Böyle bir saçma kural. Peluş diye bakıyoruz. Ha tamam. Evet arkadaşlar, iki tane yer kalmış zaten. Oturalım, ben de şuraya oturayım. Allah, oturacak yer kalmadı. Çekilir misin kanka oradan bir? Ben bir şuraya. Allah, buraya oturmuyor. Orası koyma yeri. Ya ben ayakta kaldım. Neyse. Zaten burası da darış darış. Evet. Hayvanları koyalım. <laughs> Aynen, en iyisi. Ay neyse. Hı, ben bir şey alayım. Ah. Ah, teşekkürler. Ay ay. Alayım şunu da. Ay ay. Şunu da çöpüne atalım. Tamam, yolcu uçağı. Hadi gidelim. Tamam efendim, hemen geçin. Hadi oğlum oturalım. Tamam anne. Tabii ki de efendim, geçin. Tabii ki de geçebilirsiniz. Hı hı. Geçin bakalım. Evet. Merhabalar. Merhaba. Geçin hemen. Ay. Herkes bavulunu koysun. Tamam tamam. Şöyle koyalım. Aynen. Bir de koyalım arkadaşlar.
Siz yeni kameram mı oldunuz acaba? Yok ya, öylesine. Tamam. Hı. Evet arkadaşlar, çok sevindim. Yemek ister miydiniz? E, tabii ki de. Ne isterdiniz efendim? Değerli yolcularımız, uçuşa geçmiş bulunmaktayız. Oradan köpek sesi mi geldi? Galiba evet. Evet, bir tane de şoför köpeğimiz var. O tamamen sürüyor aslında adam yerine. Burası iyice delirmiş. Aynen. Anam, uçağı ne oluyor? Da Allah. İmdat. Anam. Ah, herkes sıçrıyor. Allah kahretsin, bu ne? Sıçrıyorum ben. Ya ne yapıyor? Ya köpek şoför, benim ne ilgim var? Ya köpeği de şoför yapanı ilk kez gördüm. Siz yıllardır bu işte değil misiniz? Evet öyleyim. Ah, bir garip yani. Ama köpek şoför yeni geldi de. Ha tamam. Heh, bir de biz bir muz da alabilir miyiz? Hatta şey alalım, karpuz. Tamam. Evet, yemek yemedik. Şunu yiyeyim bakalım. Yiyorlar aynen. Artık. Bu arada arkadaşlar aradan bayağı bir zaman geçti. Siz bunu birleşikmiş gibi izleyeceksiniz. Ne izlemesi? Neyse. Ay ay. Güzel uçuyoruz ama. Aynen. Hmm. Efendim, bulunduğumuz karlı bölgeye ulaşmış bulunmaktayız. Karlı bölge mi? Onun ismi var. Neyse arkadaşlar, bir garip oldu. Tamam efendim, herkes inebilir. Ha, tamam iyi. Ram pa pam pam pa. Hadi inelim arkadaşlar, herkes inmesini bekleyemeyiz. Açtım açtım yanlışlıkla. Hadi gidelim gidelim aynen. Hii, niye açılıyor bu? Hadi arkadaşlar gidelim. Gidelim. Allah açıldı. Hadi bir taksiye binsek iyi olacak aynen. Taksi, taksi durar mısın? Bin, bin, bin. Hani bin kanka bin. Evet arkadaşlar, şu anda geldik.
Merhaba efendim, merhabalar. Ay. Evet, otel odamız. Ay, burası neden dağınık? Aa efendim onu temizlemeyi unuttular. Aa tamam tamam. Arkadaşlar bir temizlesinler. Biz de şurada oturalım. Ben bir maskotum, merak etmeyin. Tamam. Ben de şurayı bir temizleyeyim bari. Efendim temizliği yaptılar. Şöyle bir bırakalım. Allah. Bu diğer insanların kalmış. Onlar zaten daha gitmedi. Aa, müşterilerimizi rahatsız etmek nedir ya? Aynen ya. Allah. Nasıl bir araba ya? <laughs> Neyse ben de bir yere bırakayım. <laughs> Neyse. Tamam. Evet arkadaşlar girelim çabuk. Aa, slime bırakmışlar. Aynen. Biz de bir yerleştirelim. Ay hadi. Şunu da alabilir misiniz? Tabii ki de. Şuraya bırakalım. Neyse konuşmaya devam edelim dostum. Tamam. Evet ay çok <gasps> hediye mi bu? Aynen bir pet vermişler. Aa bana şeyler var. Aynen bana bu daha yakışır. Bana da bunlar daha çok yakışır. Tam tersi yaptık bu arada biz. Rampa pampa rampara tukuru tukuru Blackpink in area. Şarkı, aklıma o şarkı mı geldi? Evet. Şunu da şuraya Allah. Rampa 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 rampa. Şunu da alın. Ay tamam ya, ne veriyorsun? Şunu da alın. Şunu da alın. Ay tamam tamam. Efendim ya. Ne kadar da şey varmış. Siz resmen silmemişsiniz. Bize şeyle yaptırıyorsunuz. Bir de buraya daha önceden biri gelmiş. Aynen ya. Gıcık oldum ama ben de. Ben de ya. Bu nedir? Ben de anlamadım. Neyse şuraya koyalım. Biraz garipmiş. Aynen. Bunlar mı çıkartıyor bunları? Yok onlar çıkartıyordur. Tamam. Bu arada kankamın dizmesini bekliyorum, sonra ben dizeceğim.
Hı. Neyse, bu da benimle uyusun. Allah, bu gerçek bir şey mi? Ay, onun çocuklar için getirmiştik. Benim çocuğumun olmalı. Ay, niye getiriyorsunuz o zaman ya? Çok saçma. Aynen. Telefon çalıyor. Alo. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, YouTube'dan mesaj gelmiş. Arayarak mesaj mı attılar? Yok ya, benim mesaj sesim de öyle. Neyse, artık pijamalarımızı giyinip uyuyalım. Aynen. Ay, mosmor oldum ya. Ay arkadaşlar, size de iyi geceler. Kaydı bitirelim. Bay bay.